Birazdan 4.30 G ile Gaziantep'e canlı bağlanacağız. Nazlı Hanım düğünün yapılacağı yere gitti. Bu arada bana nikah gerçek miydi diye soranlar var. Siz şaşırdınız mı? Esenler, size de mi sordular? Esenler Belediye Başkanı'nın adını verdik ayol. Memurun adını verdik. Geldi burada. Aa, öyle bir şey olabilir mi? İmkanı var mı? Sahte nikahçılar size. Onlar nikah yapmadan düğüne kaçacaklardı ama biz yemedik. Öyle yok dedik. Olmaz dedik. Nikahsız düğün yapacaklardı. Vallahi herkes soruyor. Nurgül'ün evet dediği anı verin bakayım. <coughs> Verin.
Nurgül Aslan. Hiç kimsenin tesiri altında kalmadan kendi isteğiniz ve arzunuz ile Emre Beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Orada onayımı nasıl alıyor bak. Ay kıyamam ben sana ya. Öperim o kalbinden seni. Kalbini sevdiğim.
Size minnet duyuyorum ben. Yoksa biz yani olmazdı.
Siz evet bu gidişte olamayacaktınız yani.
4 senedir olmuyordu yani. Orada aslında gözlerimle size teşekkür ettim.
Canım ya. Bak orada bak kafamı sallıyor. At at diyorum. At. At da kurtul. At imzayı. At. Mutlu olacaksınız. Nikahta keramet var. Var. Güzel olacak her şey. Güzel olacak. Nazlı Hanım dedi ki cehennemine imza attın dedi. Tövbe tövbe. <laughs> Nazlı Hanım karşımda mı benim? Evet. Nazlı Hanım.
Ses. Efendim Seda Hanım buyurun.
Nasılsın hayatım?
Sakinleşmeye çalışıyorum hayatım. Ne yapayım? Kendimi Gaziantep'e attım. Bakırcılar Çarşısı'ndayım şu an.
O çarşıdaki bütün esnafa benden selamlar.
Sakinleşmeye çalışıyorum.
Bütün esnafa. Gittim ve oraları bütün gezdiğim için seviyorlar beni.
Başım üzerine söylerim.
Herhalde.
Hepinize Seda Hanım'ın selamı var. Evet. Buyurun. Seda Hanım.
Efendim canım.
Sesiniz gelmiyor. Bu duruma ne demem istiyorsun Seda Hanım?
Kutla kutla. Tebrik et.
Ha. Kutluyum yani. Gerçekten mi?
E ne yapıyorsun orada o zaman?
Yani benim gözyaşlarımın üzerinde tepinecekler ve ben kutlayacağım diyorsun ha?
Biber mi alıyorsun?
Alkışlıyorum sizi. Alkışlıyorum Seda Hanım.
Ne yapıyorsun? Kocanı da aldın Gaziantep'e git.
3 gün, 3 gün.
3 gün, 3 gün. 2 hafta sonra çıksın o tahta, sallansın 1-2 hafta, ondan sonra göreceğim. Çok sürmez.
Sen ne yapıyorsun oradan, biber mi alıyorsun? Milletin ağzına biber mi süreceksin düğünde?
Yok bacı, benim biberle işim yok. O düğüne gelmek için kendime hazırlık yapıyorum. Biraz sinirim atsın diye geziniyorum, bakınıyorum öyle.
Düğünün yapılacağı...
Delikanlı oğlum evlendi ya, adam.
Emre annenle...
Adam.
Evet, delikanlıyım, adamım anne.
Bunu hiç unutmasın.
Allah razı olsun söylediğin için. Delikanlı bir evlat yetiştirmişsin.
Helal olsun sana. Çabuk yetiştirmişim lan. Çabuk.
Çabuk mu yetiştirmişsin? Niye? Allah Allah, düğünümüze geleceksin, zehir mi edeceksin? Ben onu anlamadım yani.
Adam yetiştirmemişim, delikanlı yetiştirmemişim.
Tamam. Tamam, ne işin var anne o zaman orada?
Yazık bana.
Anne ne işin var orada o zaman?
Düğününe geldim çocuğum. Düğününe geldim. Son görevimi yapıyorum.
Bana bak yüzünü.
Bence bunu, bence
Düğününe geldim. Bence
Kameraya bile...
kesin.
bana teşekkür et.
Bana bak, kameraya bile bakmıyor.
Çünkü anneyin ilk ve son defa anne insana annelik yaptığını göreceksin.
Bak, bak. Bakmıyor ve altında bir şey yatıyor bunun. Kesinlikle bunun altında bir şey yatıyor.
Yok yok, bir şey yapmıyor. Hayır hayır, düğüne geleceğim, eğleneceğim, çıkacağım.
Artık ne yapacaksın ki zaten?
Bak bakışlara bakın, hareketlere bakın.
Nikah bitti.
Yani yüz ifadesine bakın, anlayacaksınız.
Oğlum nikahınız kıyıldı değil mi? Kendinizden emin değil misiniz kardeş? Emin değil misin?
Eminim.
Değil misin? Evlenmişsiniz ya. Daha ne diyeyim ben size? Düğüne gelmek de bana düşüyor. Şanıma yakışır şekilde. Düğüne geleceğim, eğleneceğim, çıkacağım.
Safiye'nin sorusu var sana Nazlı Hanım. Evet Safiye.
Seda Hanım, resmi nikah oldu.
Buyurun Safiye Hanım, sizi dinliyorum.
Artık evet dediler birbirlerine.
Bir daha baştan sor.
Naz
Gecikmeli gidiyor ya.
he, artık çekilsin köşesine. Resmi nikah oldu. Evetler denildi. Artık köşesine çekilsin.
Aşkım ben zaten köşeme çekildim.
Pusuda bekliyorum.
Ben zaten nasıl derler, köşeme çekildim ben. Ben çekildim köşeme. O yüzden son annelik görevimi yapıp düğüne katılıyorum ya. Yani teşekkür etmeniz lazım bana. Bana.
Siz inanıyor musunuz?
O arkandaki
Emre, seni hayatım boyunca affetmeyeceğim be.
Nazlı Hanım.
Ölürsem ölüme gelme, ölürsen ölüme gelme.
Tövbe tövbe. Aa.
Ama son şu düğün görevimi yapayım.
Nazlı Hanım.
Şu son düğün görevimi yapayım, orada bulunayım, elim.
Nazlı Hanım.
Çok sinirli.
Efendim canım.
O arkanda yeşilli bir hanım vardı, ona sor diyecektim.
Buyurun.
Gitti bak kadın, dinledi dinledi seni gitti, kaçırdık tüh.
Kime?
Diyecektim ki ona bir sor, Nurgül'le Emre evlendi ne diyorsun? Kadın kesin tebrik edecekti. Gaziantep'liler tebrik ediyor.
Tabii kesin. Gaziantep halkı hepsi tebrik ediyor. Emre ve ama beni tebrik ediyorlar, beni.
Bak ediyorlar, alkışlıyor adamlar. Bravo Gaziantep!
Beni tebrik ediyorlar.
Bravo Gaziantep! Bak nasıl tebrik ediyorlar.
Nurgül'ü mü alkışladınız, Nazlı'yı mı? Eyvallah. Gördüğünüz gibi daha bu gençler bayanlara daha sormadı.
Bak. Bak arkanda yeşilli bir hanım var.
Canım benim.
Yeşilli bir hanım var arkanda, yeşil bluzlu. Tam arkanda duruyor yeşil bluzlu.
Hanımefendi, Nazlı'yı mı destekliyorsun, Nurgül'ü mü?
Heh. Ben de gittim kimi buldum.
Duyuyorsunuz.
Kamboçyalı mı?
Nazlı Hanım'a bir alkış istiyorlarmış. Ben istemiyorum.
Ben de gittim kimi buldum gördünüz mü?
Canım oğlum, sana mutluluklar diliyorum. Hayatın cehennemi hoş geldiniz.
Benim cehennemim falan değil anne.
Yazık ettin yavrum, harcadın kendini. Ama bir şey demiyorum, vallahi karışmayacağım.
Bak kadın kızdı sana, vallahi gördüm.
Sadece düğüne geleceğim.
Anne düğüne gel.
Efendim?
Başımız ve gözümüzün üstüne.
Ha canım.
Artık bu kadın benim karım. Ben bu kadına asla laf söylettirmem.
Bir şey demiyorum.
Anne.
Bir şey demiyorum, karın olabilir.
Gel hayatım. Gel.
Bir şey demiyorum.
Ha?
Anne.
Böyle.
Artık karın, bir şey demiyorum.
Benim namusum, nikahlı karım.
Yahu neden hor görüyorsunuz? Düğüne geleceğim.
Düğüne gel. Başımız ve gözüm üstüne bak. Gelinin hiçbir şey demiyor düğüne gelmende. Düğüne gelmende benim için de bir sıkıntı yok.
Ben bir şey demiyorum.
Ama o düğünde bir problem çıkarma.
Ben bir şey demiyorum. Geleceğim elimle, Gaziantep halkımla hep beraber gelip eğleneceğiz o düğüne.
Gelin eğlenin. Ama bak konuşmanın altında ima var.
Efendim? Efendim?
İmalı konuşuyorsun ve bu kız...
Lütfen ya, kendi kalbiniz fesat ondan olabilir mi acaba? Fitnelik içinize oluşmuş, yıllardır fitneliği yerleştirmişsiniz. Yerleştirmişsiniz.
Biz mi münafığız anne?
Kişi kendinden
Biz oğlunum ben senin, oğlun. Oğluna münafık diyorsun ya. Oğluna insan münafık der mi?
delikanlı oğlum.
He?
Delikanlı oğlum. Kurban olurum delikanlım.
Evet Sultan bir şey söylemek istiyor.
Delikanlım.
Sultan kadını delirtme. Sultan zaten çok iyi anlaşıyorsunuz Nazlı Hanım'la.
Evet Sultan söyle. Acı Sultan konuşmasın ya, ben onu duymak istemiyorum.
Niye işine yaramıyor mu Nazlı Hanım?
Daha bir
Nazlı
İç sesim.
sinirimi bozuyor.
Hanım, Nazlı Hanım biraz sus, dinle.
Duymuyorum Sultan.
Tamam duymayabilirsin, ben ortaya konuşuyorum.
Duymuyorum. Duymuyorum.
Düğünde düğün istemiyorsun da orada ne işin var? Bir onu sormak istiyorum.
Duymuyorum.
Nurgül iyice düşün taşın, Nazlı olay çıkaracak. Uzaklaştırma al. Uzaklaştırma al.
Saçmalama, kendi kendine oynatma.
Emre sen de Nurgül'ün sözünü dinle.
Ben hanıma uzaklaştırma almam.
Saçmalama,
Hayır. Düğününüzü rezil edecek.
bu kadar her şey oluşmuşken Sultan saçma sapan konuşuyorsun.
Evet. Düğün rezil olacak. Bak göreceksiniz. Niye?
Ben çocuğumun ilk düğünü bu. Kalkar da bozar mıyım? Saçma sapan konuşma
10 tane mi düğün olacak?
İlk düğünü ne ya?
Sultan.
Hayır. İlk düğünü 10 düğünü diye bir
Nazlı
İlk
şey yok.
Sultan kendi kendine yakışanı
düğün ne?
He?
yapar.
Kusura bakma Nazlı Hanım. Sen oraya düğünü bozmaya gittin. Tavrından da belli.
Seninle konuşmuyorum Sultan, duymuyorum Sultan.
Olabilir, olabilir.
Sultan sana küstü.
Duymuyorum hayatım, duymuyorum seni.
Sana küstü Sultan.
Anne.
Duymuyorum.
Safiye bir şey soracak Nazlı Hanım'a.
Vızıltı geliyor oradan. Efendim, buyurun.
Nurgül'den çok rica ediyorum. Mutluluklar diliyorum. İkisine de çok seviyorum ikisini de. Lütfen uzaklaştırma kararı aldırma Nazlı Hanım'a.
Almıyor zaten ya.
Ha.
Yok yok.
Almıyor, almıyor.
Nazlı Hanım'ın olay çıkartacağını hiç sanmıyorum.
Ya öyle bir şey var mı? Kim beni çocuğumun düğününe uzaklaştırma alabilir?
Yok.
Allah aşkına. Ablam teşekkür ederim. Allah razı olsun, var olun.
O Gaziantep'ten taraftar topluyor kendine.
O yüzden gitmiş erkenden.
Ay yerim ben seni Nazlıcığım ya.
Eğlenmeye geldim ben buraya Gaziantep'e, kendi memleketime eğlenmeye geldim.
Ama neden sinirli sinirli konuşuyorsun?
Neden bunu çok görüyorum?
Ne güzel eğleniyorsun sen böyle.
Egolu çünkü.
Sinirli sinirli. Bana diyorsun
Memleketime gelemem mi?
Nurgül'e diyorsun başka bir şey.
Memleketime gelemem mi?
Memleketine gidebilirsin.
Sizden mi izin alacağım memleketime gelirken?
Ego tabii.
Memleketine git canım.
Oh!
Bu da Nazlı'nın şerefine. Bu da Nazlı'nın şerefine. Oğlumun düğününe geldim. Hele yeri Sultan yere. Yere. İşine bak yere.
O arkadaşları düğüne de bekliyoruz.
Yapıldı yapıldı. <laughs> Yapıldı. Ya.
Tatlılar onlar, şekerler. Yo, Gaziantep usulü düğünlerde yapılan bir şeyi yapıyorlar.
İşte böyle. Seda
Evet evet.
Şu an onlar size karşı asla değiller.
hazırlık var. Bütün Gaziantep içi içine sığmıyor.
Ben anlarım.
Ya bu ne demek Seda abla? Bir şeyler var, bir şeyler dönüyor orada ama ne dönüyor?
Seda Hanım, Gaziantep halkı seni bu düğünde görmek istiyor.
Evet Seda
Beni mi?
Evet.
Hanım. Çok
Ben
Çok istiyorlar.
istiyorum.
gelemem.
Neden ya?
Evet.
Yapımcılarım yasakladı.
Herkes burada bekliyor sizi.
Yok ya, izin alırız yapımcılarımızdan.
Ben bana düşeni yaptım.
Olsun.
Kraliçeler gibi.
Antep'e geleceğim dediniz.
Yok, gelmem. Yapımcılarım dedi ki gidemezsin. Karaman'a da bak, yapımcım orada oturuyor. Ha, bak göndermiyorlar.
Aa.
Sizin sağınız solunuz belli değil.
Neden?
Olaylı düğünler. Karaman'a da yollamadılar. Size de. Biz burada yapacağımızı döndüğünüzde yine yaparız.
Allah aşkına ne olay ya?
Değil mi?
Keşke bakayım 5 dakika.
Biz yaparız.
Ne kadar bunlar?
Bana bak, beni davet ettiğine göre demek ki güzel hayalleri var. Kendi kendini ele verdi.
Evet.
He Emel?
Bence de.
Benim ilk defa oğlumun düğünü oluyor. Hani anlatabiliyor muyum? İlk defa istemesem de, içim istemese de o oğlumun ilk heyecanını beraber yaşayacağım. Anne manyak sakın da aldın.
Nazlı Hanım, Nazlı Hanım, benim Emel. Afiyet şeker olsun. <laughs>
Evet canım Emel'im söyle.
Nazlıcığım, sen o kadar koca yürekli bir kadınsın ki biz senin yüreğinin ne olduğunu biliyoruz. O yüzden eminiz, en azından Seda Hanım'la ben eminim.
Aynen.
Hiçbir şey yapmayacaksın, kemerlerini takılarını takacaksın, halay çekeceksin anne.
Anne gelinine takı aldın mı?
<laughs> Ay!
Anne!
He.
Anne! Nurgül'e altın kemer aldın mı?
<laughs> Takımı.
Evet.
Arkadaşlar bana bir teneke ayarlayın. <laughs> Ne takısı lan, düğüne geleyim. Benden daha iyi altın mı olur?
Ben
Daha benden iyi takım olur. Ben geliyorum düğününe.
karıma en güzel altınları alırım.
Adamsan sen kendin tak karına.
Sizin altınlarınıza ihtiyacımız yok.
Emre ne güzel karım diye konuşuyor.
Adamsan karınsa madem karın, madem bu kadar arkasında durdun.
Aferin.
Aldın da önüne mi durdum? Git ne istiyorsan onu al. Ne yapayım? Biz o kadar cahil ve ham insan değilik canım.
Nurgül'ün durun. Nurgül'ün altınla maltınla ilgisi yok. Onlar evlendi artık, mutlular. Gayet de güzel bir düğün yapacak. Orada da başka gelinlik giy kız.
<laughs>
Sefan olsun.
Tabii yok, tasarım yaptırdım.
Yani.
Aynen. Sonra bir tane de aynen after party'de de başka giy.
Göreceksiniz, çok güzel. After. Sadece seyretmesinler yeter ya.
Oo! Aydoğan abimiz gidiyor zaten. Ha ben ha Aydoğan abimiz. Hiç fark etmez.
Gitmiyor, o da gelmiyor. O da gelmiyor.
Nereye geliyor? Aydoğan Bey geliyor mu düğüne?
Gitmiyor musun Aydoğan abi?
O da gelmiyor.
Aa!
Gelmiyor bence.
Abi niye gitmiyorsun?
Çünkü Seda Sayan gelecek diye.
Aa, tek bıraktın Nurgül'ü, tüh.
Aa, gitmesi lazım. Yok.
Çağlar Bey, siz dememiş miydiniz Nazlı Hanım giderse beraber gideriz eşim,
Tüh.
Ama benim kocamın sahnesi var.
hanımım.
Söylesene sahnem var.
Ama ertesi gün, sahneden ertesi gün.
Ama ertesi gün de düğüne davetliyiz. Başka burada olmamız gereken. Gerçekten. Gerçek. Nur'un mesajı var.
Ya ben basit ve aciz bir kulum. Neden benden bu kadar korkarsınız? Allah'tan korkun da.
Ben
Ben basit ve aciz bir kulum.
Kimseden, Allah'tan başka kimseden korkumuz yok bizim.
Allah'tan da niye korkalım canım?
Ha?
Allah'ımızı seviyoruz.
Ha? Ben basit ve aciz bir kulum.
Sevin, korkmayın. Allah'ı sevin, korkmayın.
Hayır, benden niye korkuyorlar Seda Hanım? Ben de Allah'ın aciz bir kuluyum.
Peki kızından mesaj var.
Yani.
Dinle bakalım.
Boş ver kızımı oğlumu sen. Olacak oldu, bitecek bitti. Allah herkesin işini rast getirsin. Şu an kimsenin mesajını duyma.
Merhaba Aydoğan abi. Mesajımı Emre'ye iletirseniz sevinirim. Siz kaplumbağanın hikayesine inandınız. Kimseyi dinlemediniz ve sanırım aşk kazandı. Bize de mutluluklar dilemek yakışır. İnşallah musmutlu olursunuz. Buradan anneme de sesleniyorum. Yaşının kadını ol artık, yapacak bir şey yok. Emre yaşayıp görecek. Bizi ve ailemizi daha fazla küçük düşürme. Kendine yakışanı yap sen de anne diyor Nur. Doğru.
Kendi küçük düşeceği kadar düşmüş. Canım evladım hiç önemli değil. Herkes kendinden sorumlu. Yani evladım olmasa kim olursa olsun herkesin düşüncesine saygı duyuyorum. Ama bu benim düşüncem. İstemiyorum. İstemiyorum. İstemiyorum.
Nazlı Hanım şu anda Gaziantep'te.
Abi evlendiler cehennemin dibine işte.
Evlendik, evlendik, evlendik.
<laughs> Bir daha yap. Ay Nurgül.
Kaç gün sonra
<laughs>
Ay vallahi çığırından çıkartıyorlar beni artık.
boşanmaya hazırlanıyoruz inşallah. Kurban keseceğim.
Yap aşkım.
Kurban keseceğim. Ne zaman boşanma
O öyle bir anda geliyor bana.
Oh böyle ol işte.
inşallah.
Ha?
Duymuyorum sizi.
Evlendik diyor Nurgül. Artık diyor biz karı kocayız, mutluyuz. Bir problemimiz yok diyor.
Ben de diyorum ki ne zaman kısmetse boşanma davasına gidiyoruz.
Allah etmesin.
Daha 15 gün süre var ya, askı süresi. Biz eğlenmek için evleniyoruz ya. Cıp bıdı cıp.
Yok bunlar boşanmaz. Sakin bırakın, rahat bırakın onları.
Abi bir dakika.
Niye boşansınlar?
İşine bak.
Babam da yanında mı anne? Yanında kim var?
Kapat. Kimseyi duymak istemiyorum ben.
Semiha mı babam mı?
Eymen'ciğim kapatır mısın? Kimse yok yanımda, şu an yalnızım.
Bütün esnafı topladı arkasına bak. Gaziantep esnafı Nazlı Hanım'ın
Eymen yeter, kapat.
Tek temennimiz annemizden anıyla şanıyla gelsin.
yanında.
Görüşmek üzere.
Düğünümüzde bir problem çıkartmasın. Tek isteğimiz o.
Şu an Gaziantep'i gezmek istiyorum. Daha fazla bununla Nurgül'le, Emre'yle zaman kaybetmek istemiyorum. Allah herkesin yolunu açık etsin. Hadi görüşürüz. Kapat Eymen.